Günaydın.
Günaydın.
Ne haber?
İyi, iyi. Derse mi gidiyorsun?
Derse derse. Senin?
İşte ben de derse gireceğim.
Onur!
Ya,
Onur! Sonra görüşürüz. Ne haber ya? Haberi aldım hemen fırlayıp geldim ya. Ay canım benim. Hayırlı olsun yeni işin. Çok gurur duyduk seninle mahallecek. Vallahi billahi bak.
sağ ol, sağ ol.
Nasıl karşılaştınız Bahar'la? Ne oldu? Böyle bir anda kitaplarınız yere düştü. Sonra kafa kafaya geldiniz, çat diye çarpıştı. He, romantik bir şey yaşadınız değil mi? Öyle mi oldu?
Pek öyle olmadı. Aslında anlatırım ama anlatmak istemiyorum.
Ha?
Sizin aranız bayağı kötü galiba ha. Buraya gelip onunla uğraştığına göre.
Yok canım, ben onun için gelmedim yani. Ben seni tebriğe geldim. Ne? Bahar bana çok pis kazık attı Onur. Vaktin varsa anlatayım mı ben?
Yok anlatma, ben anladım zaten. O yüzden hadi ben gidiyorum.
Ateş! Ateş! Takipteyiz galiba. Koskoca ilim irfan yuvasını aşk gemisine çevirmiş kız.
Ne saçmalıyorsun sen yine ya?
Bahar'la Onur'u gördüm. Eysi sen yazık bilmiyorsun herhalde. Onlar Onur'la Bahar eski sevgili mahalleden. Gördüğümde bayağı böyle bir yakınlardı, şey halindelerdi. Yani eminim gelinliği üstünden çıkarır çıkarmaz yapışmıştır telefona Bahar.
Efsun, Bahar senin gibi biri değil. Bu yüzden onu hiç anlayamayacaksın.
Ya bir şey diyeceğim Ateş ya. Yani Bahar'ı anlamak için bu kadar yırtınıyorsun ya. Şu kadarcık olsun beni anlamaya çalışsan ne olur, ölür müsün? Ortada kalan ben. Mendil gibi fırlatılıp atılan ben. Kalbi kırılan ben.
Herkes hak ettiği hayatı yaşar Efsun. Ne diyeyim?